Merhaba sevgili silah severler ve doğa dostları. Sizlerle bugün e, her doğa dostunun, e, avcının, hatta e, arabasıyla, bisikletiyle, motosikletiyle seyahate çıkan e, yolcunun çantasında, sırt çantasında ya da arabasının bagajında bulunması gereken bir e, e, hayatı devam ettirme, yani survival kiti kutusunu paylaşmak istiyorum. Bunu ben daha yeni aldım. Adı görebiliyorsunuz herhalde. Survivor Dry Box. Üzerinde bir tane de pusulası var. Küçük bir pusula var. Oldukça da düzgün gösteriyor. Ee, bu M C M Case Guard. Ee, türlü çeşitli ürünler var bu kategoride. Ee, fişek kutularından tüfek çantalarına varıncaya kadar çok değişik, e, tüfek standlarına varıncaya kadar çok değişik ürünler var. Oldukça ekonomik ürünler. Bunları çok uzun zaman önce Amerika'dan e, önemli miktarda nakliye parası ödeyerek getirtiyorduk ama şu anda bu internet sitesinden e, oldukça e, cazip fiyatlara, yani Amerika'daki fiyatlarına elde etmek imkanı var. Neyse. E, üç tane klipsle açılıyor. Boyutları yaklaşık yirmi beş santime on beş santim gibi. Aslında oldukça küçük, çok fazla bir şey almıyor ama e, çok zaruri şeyleri içine koymak imkanı var. Bir çepeçevre contası var kapağın içinde. Lastik bir O-ring var. E, tabii ki basınca dayanmaz, suda yüzmez ama e, sıçrayan suya ya da bir dereye mereye düştüğünde e, içine su gireceğini pek tahmin etmiyorum. Çünkü ona göre uygun bir e, fatura yapılmış burada. Ben içine başka bir kutu ilave ettim öncelikle. Bu kutunun içinde çok zaruri gördüğüm ilk yardım malzemeleri var. Bunlar çok basit ilk yardım malzemeleri. Yani küçük kesiklerde, yaralanmalarda, ağrılarda, böcek sokmalarında, hatta hatta çok önemli bir şey, bir cımbız, bir diken batmasında insanı bayağı üzebilir. Bir dezenfek-, dezenfekte solüsyonu, bir anestol pomat, bu lokal anestezisttir. yüzde beş lidokain içerir. Ağrı kesicidir. Yani dıştan sür, açık yaralarla kullanılmaz ama dıştan sürüldüğü zaman e, yüzeysel ağrıları kes, keser, temizler. Yara bantları, bir e, tablet, bir e, küçük şişe Novalgin, enjektabl ama bu çok e, zor durumda içilse bile böyle e, ağrı kesici etkisi vardır. İki tane pet, bayan petlerinin erkek çantasında ne işi vardır demeyin. Ayakkabınız ıslandığı zaman ayakkabınızın içine koy, koyarsanız e, ayakkabının çizmenin içindeki suyu tamamen çeker, e, konforlu bir ortamda yaşayabilirsiniz. Alkollü mendiller, dezenfektan, e, yara band, şey, e, bandı, E, Betaserc, bu benim e, vertigo sorunum olduğu için ne zaman ortaya çıkacağını bilmediğim için çantamda daima vardır. E, İnsidal, antiasit tabletler, Xefo ağrı kesici, diyabet için glukofaj, Eksen, yine antiasit tablet, bir tane çengelli iğne ve teramisin merhem. Bu tabi herkesin kendi ihtiyacına göre arttırılabilir miktarlar ama bunlar benim daima av çantamın içinde bulunan minimum şeylerdir. Tabii ki beslenme ile ilgili e, öngörülerde e, olması lazım. Doğada e, ne zaman neyle başa çıkıp karşılaşacağınızı hiçbir zaman için bilemezsiniz. Dolayısıyla her şarta önceden hazırlıklı olmak e, durumundasınız. Eğer kendi kendinize yetip doğada e, idameyi hayat, biz eskilerin deyimiyle, yenilerin tabiriyle hayatı de, devam ettirme, sürdürebilme ya da e, İngilizcesiyle e, survival'la hazır olmamız ve o konuda bilgi sahibi olmamız lazım. Bir kere benim survival kitimin içinde bir kart vizitim vardır. Bana nasıl ulaşılabileceğini e, ben bilinçsiz dahi olsam, daha doğrusu benimle ilgili insanlara nasıl ulaşılabileceğimi, adresimi, telefon numaralarımı, mail adresimi bilinçsiz durumda dahi olsam e, benim kim olduğumu bu çantayı açan kişi e, anlayabilir. E, doğada en önemli şeylerden bir tanesi e, barınmadır. E, doğa şartlarıyla başa çıkmaktır. Ne zaman yağmur, ne zaman kar olacağını bilemezsiniz. Onun için böyle çantamızda küçük bir panço e, olması, çok hafif bir panço olması daima faydalı. Normal giysimizin üzerinde hem bastıran bir yaz yağmurundan bizi rahatlıkla koruyabilir. E, bununla beraber bir space blanket dedikleri, Space Emergency Blanket dedikleri e, ısıyı e, ve soğuğu yüzde seksen yansıtarak vücut ısısını koruyan, hipotermiye mani olan bir yaralanmada, bir düşmede ya da çok ani soğuklarda, rüzgarda, fırtınada vücudu sararak koruyabileceğiniz alüminyum bir battaniye. Çok ince, gördüğünüz gibi çantaya sığabilecek boyutlarda. Türkiye'de bulunuyor mu bilmiyorum ama ben bunu yurt dışından almıştım. Kullanmak gerekmedi bugüne kadar. İnşallah hiç gerekmez de. Ama tedbirli olmakta daima fayda var.
Bir adet e, permasol, potasyum permanganat hem antiseptik hem dezenfektan olarak kullanılabilir. Çok çok az miktarda zehirli olduğu için, bakın görüyorsunuz bir kuru kafa var. Zehirli olduğu için çok dikkat etmek lazım. E, temiz olmadığını bildiğimiz suları içmek zorunda kalırsak mutlaka mutlaka e, kaynatmak imkanımız yoksa, iyice kaynatıp dezenfekte etmek imkanımız yoksa içine çok az e, permasol yani potasyum, potasyum permanganat koyabiliriz. Rengini mor yapar suyun rengi itibariyle. Kendi rengi de mor zaten. E, bunu ateş yakmakta da kullanırız ama şu anda bunun detayına girmek istemiyorum. Biraz e, spesifik bir konu. E, tuzak kurmak için ya da bir araç yapabilmek için yanımızda paraşüt ipi benzeri ipler olmasında fayda var. Yine arazide kullanabileceğimiz çok amaçlı bir araç. Testere, bıçak, gazoz açacağı, açı ölçer, küçük çapta somun anahtarı olan üç kuruşluk bir şey ama işe gerektiği zaman çok fazla iş yapıyor. Bir iki tane dikiş seti otellerde motellerde daima oluyor. Kaç senelik, neredeyse otuz beş sene önce bir otelden aldığım dikiş seti hala duruyor. Kullanmak gerekmemiş. Burada e, doğada ateş yakmak, ateş yakma becerisine sahip olmak çok önemli. E, hem bulabildiklerimizi pişirebilmek ya da suyu dezente, dezenfekte etmek ya da çay, kahve ya da çorba için su elde etmek amacıyla ya da ısınmak, korunmak amacıyla ya da yaban hayatından kendimizi korumak amacıyla ateş yakmamız gerekebilir. Mutlaka burada bir e, kibrit, çakmak vardır pratik olarak kullanmak üzere ama çakmağa ne zaman güveneceğiniz, ne zaman güvenmeyeceğinizi bilemezsiniz. E, spabı tıkanabilir, taşı bitebilir, e, her zaman çalışmayabilir. Kibrit, su geçirmez küçük bir muhafazada kibrit ve kibrit yap, yakma e, kartonu var. Bu da bir tedbirdir. Ateş yakmak için, ateşi alevlendirebilmek için daha önceden e, e, vazeline bulanmış, iyice vazeline emdirilmiş makyaj pamukları, e, mum da olabilir, mum da koyabilirsiniz çantanıza. Ama kapalı eski bir fotoğraf filmi ambalajında, kutusunda ateş yakmak, yağmurlu havada ıslak yerde bile ateş yakmak için e, çok faydalı bir tedbir. Buna gelince bu bir magnezyum çubuğu. Burada e, ateşleme çubuğu var.
Bu magnezyumdan bir iki yonga ıslak bir ağaç parçasının, daha doğrusu ağaçtan kestiğiniz ıslak yongaların üzerine döküp buraya sürterek alevlendirdiğiniz zaman dahi o magnezyumun ısısı yaş ağaçları bile ateşleyecek boyutta bir ısı veriyor. Bunu Türkiye'den dahi elde edebilirsiniz. Av malzemesi dükkanlarında bulabileceğinizi tahmin ediyorum. Bir düdük ve bir pusula. Her ne kadar bunun üzerinde pusula var ise ben doğaya çıktım her zaman boynuma bir pusula asarım, bir de düdük asarım. Kendinizi belli etmek için, başka gruptaki başka insanlarla e, iletişim sağlayabilmek için bağırmaktan çok daha e, iyi bir tedbirdir düdük. E, düdük e, sesi tiz olduğu için çok uzak mesafelere gider. E, bağırıp da en, enerjinizi sarf etmezsiniz. Çok spor mağazalarında üç beş kuruşa bulunabilecek bir şey ama e, küçüklüğünün yanında çok fazla iş görüyor. Yedek pil, fener, su geçirmez bir fener. Bunların pillerini zaman zaman değiştirmek lazım. Kendi kendine piller bitebilir. Bir e, tornavida seti, yıldızıyla, düz ağzıyla bir basit bir tornavida seti. İcabında bele de takılabiliyor. Buradan çıkartıp tornavida uçlarının ucuna takabilirsiniz. Bu zaman içinde benim bulup da hoşuma gittiği, gidip de aldığım, işime çok yarayan üç kuruşluk şeylerden bir tanesi. Başka neler varmış? Ee, olmazsa olmaz bir doğa severin olmazsa olmazı bıçak. Ee, ağır işlerde kullanabileceğiniz, sırtına tahtayla vurup da başka tahtaları e, kesmeye e, hiç acımayacağınız, ağzı çok kolay körleşmeyecek ama iş görecek, icabında iple sarıp e, zıpkın yapabileceğiniz, icabında e, bir hayvan yüzebileceğiniz, çok amaçlı, e, acımayacağınız, e, her türlü e, zor görevi gördürebileceğiniz bir bıçağınızın mutlaka çantanızda bulunması lazım. E, bir bıçak bir doğa dostuna yeterli değil, beldeki bıçak düşebilir, kaybolabilir. Onun için e, imdat çantasının içinde e, bir de bir tane daha bıçak olması lazım. Kurşun kalem, bir not yazmak için, bir mesaj yazmak için biraz kağıtla bir kurşun kalem. Tükenmez kaleme güvenmeyin, kurur, akar, kokar. Onun için en ideali kurşun kalemdir. Kurşun kalemle bir, birilerine not, mesaj yazabilirsiniz. Nerede olduğunuzu, nereye gittiğinizi bir yerlere yazıp bırakabilirsiniz. Başka ne varmış? Biraz daha ip.
Ve bir çok amaçlı ısıtıcı bant. Bu bir kere kullanılıp atılan cinsten, içinde toz olan, metal tozu olan bir e, koruyu ısıtıcı bant. Bunu açıp da böyle salladığınız zaman ısınmaya başlıyor. E, ve on iki saat yeterli bunun ısınısı. E, bu aslında hayat kurtaran bir şey. Bunu çok soğuk havada e, kalbinize yakın bir yerlere, e, çamaşırınızın üzerine koyduğunuz zaman bütün e, ulaşımdan vücudunuzu bir nebze dahi ısıtmak imkanınız olur. Bir iki tane tutarsanız çizmelerin konçlarının içine e, ya da e, botların ayak tabanlarına e, koymak imkanınız olur. Minnacık bir şey, küçücük bir şey ama ben tecrübeyle biliyorum ki e, benim hayatımı bir iki kere korumuştur bu tarzda şeyler. Bu değil ama cep sobaları, kömürle çalışan, benzinle çalışan e, cep sobalarım vardır. E, Göl avlarında bir iki kere hayatımı kurtarmıştır e, yanımda olması e, böyle bir şeyin. Evet, karamürsel sepeti gibi minnacık bir kutu ama gördüğünüz kadarıyla içinden çok çok şey çıktı. Bunun içine koyacağınız şeyler sizin kendi seçimleriniz olabilir. Benim seçimim buydu. Sizin kendi sağlık durumunuza göre almanız gereken tedbirler, anti-alerjik, antihistaminik şeyler olabilir. Doğada böcekle, çıyanla, yılanla karşılaşabilirsiniz. Dolayısıyla çantanızın içinde mutlaka mutlaka sağlık ve survival için gerekli malzemelerin bulunması lazım. Ben aldığım, sizlere de tavsiye ederim. Daima tedbirli olmakta fayda var. Herkese tedbirli, sağlıklı, bunları kullanmaya ihtiyaç olmayacak güzel geziler, tatiller ve avlar diliyorum.